TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
TOKİ'ye. TOKİ ben de burada yaşamıyorum. TOKİ ne şekilde çalışıyor? Bir şey diyemeyeceğim.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Çünkü daha belki projeleri de iptal edilmiş. Baktım biraz. Yani yine aynı şey olacaktır. Çünkü bunların ellerinde herhangi bir done yok. Sadece milleti uyutmak için herhalde böyle bir şey yapmışlar. O sebep.
Tamam.
Kime?
TOKİ'ye.
TOKİ'ye yok güven.
Halka güvenmiyor ki ben de TOKİ'ye güvenem. 58 bin kişi davalıkmış ya. Ya bu 58 bin kişinin ekmeğini nerenize sığdırıyorsunuz be adamlar? Bunların karnı çok geniş belli ki. Fil olsa bu kadarına fazla derdi. Bunlar demek ki fil oğlu filler. Onları kendi haline bırakacağız. Onun için şurada 1000 kişiye sorsam bir kişi onlara güvenmez.
Güveniyoruz.
Neden?
Her zaman devletimizin sunduğu olanaklara güveniyoruz yani.
Tamam.
Çay.
Sebebi?
Yani tam seçim üstü çıkan bir şeye nasıl güvenebilirim?
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Ben size açık söyleyeyim, ben babama bile güvenmiyorum şu devirde. Yani değil reisi bilmem şu altılı masalısı falan, hayır değil kardeşim. Bak ben açık söyleyeyim. Siyasetçi demek yalancı demek. Bu TOKİ gibi kurumlarda onların oyuncağıdır. Vatandaş ise oyuncağın oyuncağı haline gelmiş durumda. Vermem yani.
<laughs> Thodex gibi olacak gibi halkı soyup gidecekler zaten büyük ihtimalle.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Ben TOKİ'ye güven meselesi şöyle bir şey. Bu bütçeye bağlı. Enflasyona göre artışlar herhalde olacakmış. O yüzden millet de tedirginli ama olabilir. Ev olmayanlar için güzel bir şey.
Güvenmiyoruz.
Neden?
Üçkağıtçılıktır. Bu milletin parasını alacaklar. 2,5 sene bankalarda faizini yiyecekler. Ondan sonra millete diyecekler ki biz millete ucuz konut veriyoruz.
Güvenmiyorum. Hiç bu hükümetin yaptıkları icraatları hiçbir şeye güvenmiyorum.
Hayır, çünkü proje çok büyük bir proje ve ilerleyen süreçteki zam miktarlarıyla borç sürekli katlanıyor gibi görünüyor şu an.
Güvenmiyorum. Kendim de TOKİ müteahhitiyim, güvenmiyorum. Yani neyle? Yani olmayan parayla neyini millette 5 lira toplayarak mı yapacak?
TOKİ şu an kimin ürünü?
Ben cevap veremiyorum.
Ben vereyim. Şu an ülkeyi yöneten yönetimin diyelim. Şu anki iktidarın. Ne kadar güvenilebilir? Ben güvenmiyorum.
Hayır.
Nedenini öğrenebilir miyim?
Zaten TOKİ şu an uygun görünüyor ama memur zammına, memurlara gelecek zamdan çok etkilenecek. Ve halkımız bunu ödeyemez yani.
Yok.
Hayır, güvenmiyorum. Kendisine güvenmiyorum.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Pek güven verici gelmiyor bana.
Bu konuda fazla bir fikrim yok. Yani TOKİ'nin ne yaptığını bilmiyorum. TOKİ'den herhangi bir şeye sahip olmadım şimdiye kadar. Ama en son 250 bin kişilik bir program var. Çok hayali geldi bana. Sonu gelir inşallah.
Güvenmiyorum asla. Çünkü yeri yurdu hiçbir şey belli değil. Sadece dünyanın parasını alıyor. 2 sene sonra teslim edecek. Nereye verecek? Kaçıncı kat verecek? Nasıl olacak? Onlar kendi planları, projeler kendine çizecekler. Öyle bir saçmalık olabilir. Ben 850 milyar para vereceğim. Nerede oturacağımı bile bilmiyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi sence?
Anlayamadım efendim.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
TOKİ'ye değil, hükümete güvenmiyorum. TOKİ'ye de güvenmiyorum, hükümete de güvenmiyorum. Bu adam bizi sürü yaptı, sürü. Sen 20 senedir bu hale getirmiş, 2 milyon kişi müracaat etmiş. Sürü, sürü yaptı bizi, sürü.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum ya. Para toplamak için yarın o inşaatlar yarım kalacak. Vatandaşa şu kadar zam oldu, bu kadar zam oldu, vatandaş parayı ödeyemeyecek. Bu sefer evler de gidecek boşuna. Ödediği para da boşuna gidecek.
Yani güveniyoruz da yani çoğu evler mesela depreme dayanıklı olmuyor mesela. Biz bir tane depreme dayanıklı ev bakıyorduk, biraz pahalı yani, çok pahalı. 3 milyon, 4 milyon. İşte bizim ev kaça kiraya verelim onu düşünmeye çalışıyoruz.
Güvenmiyorum.
Neden?
Nedenini bilmiyorum vallahi.
TOKİ'ye güvenimiz var da siyasetçilere güvenimiz yok. Baştakilere.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
TOKİ'ye güveniyorum çünkü işini yapıyor. Ben de ev aldım TOKİ'den.
Geçmişine bakarsa son 2 yıldır ciddi bir sıkıntı var. Tanıdık arkadaşlar var ve dairelerini alamadılar şu anda. Halen alamıyorlar. Şu an güvenir miyim, güvenmez miyim tartışılır. Büyük ihtimalle güvenmem.
Güveniyorum.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güveniyorum.
Ya duyumlarıma göre denizden kum çekiyormuş, şeyden de parça çalıyormuş. Yani işçilerin parasını vermiyormuş. Güvenmiyorum yani.
Güvenmiyorum.
Tamam.
Güveniyorum.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Neden?
Arkası görünmüyor çünkü.
Güveniyorum.
Ben de yazıldım demiştiniz.
Yazıldım.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
%100 güveniyorum.
Kime güveniyorum?
TOKİ.
TOKİ'ye güvenmiyorum.
Hayır, tabii ki de güvenmiyorum.
TOKİ'ye güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
TOKİ'ye güveniyorum çünkü bütün ailem TOKİ'de ev sahibi oldu Başakşehir'de.
Bugüne kadar TOKİ'nin her şeyi belli, izi belli, her şey belli. Bugüne kadar iyi gitti. Kötü bir şey görmedik.
Güveniyorsunuz.
Evet.